Evet, ben içeriye gitmeden önce buradan bir şey göstermek istiyorum.
Evet.
Burada bizim kraliçeliğimiz tapulu ve senetlidir bu masa.
Allah iyiliğinizi versin.
Bundan bundan sonra burada hiç kimse bu e, burası kraliçedir, şurası prensestir. Ben bu buranın masası, buranın kraliçesi ve bu tapusu, senedi, her şey bizde. Bu saatten sonra böyle gereksiz konuşmaları e, duymak istemiyorum. Zaten bu umurumda bile değil ne konuştukları.
Çok hırs yaptınız birdenbire.
Çok şimdi siz var ya bayağı hırslandınız.
Çok hırs yaptı.
Tapu da getiriyorsunuz. Tapu böyle mutfaklarda olmaz kardeşim.
Evet.
İnan.
Nasıl olur? <laughs>
Burası yarışma.
Hayır, evinde olur.
Yarışma evin mutfağı değil. Yarışmanın, bu masanın tapusu da bize ait.
Ay, tamam. Ama o belli olmaz.
Kraliçeliği bize ait.
Tapu değişebilir.
Ha, bayağı bir tapu koymuşlar yani.
Tapu koyabilirsin ama tapu değişim.
Ama bir de gerçek kraliçe değil, o sahte kraliçe. O da bir altını çizelim.
Göreceğiz.
Bir aydan beri altın alamayan sizsiniz.
Göreceğiz.
Yerinizde sendeleyen sizsiniz.
İşte onda
Her şey, herkes aynı şeyi tekrarlıyor
Göreceğiz.
Sen çok erken konuştun canım.
ama evet.
Ben erken konuşurum.
Hoş geldin de çok erken konuştun.
Çok konuşurum, güzel konuşurum.
Biz erken konuşanları buradan yolluyoruz.
o belli olmaz kim kimi yollar.
O hiç belli olmaz.
Yolluyoruz.
Burada dengeler çok çabuk değişiyor.
Oo. <laughs>
E, ayrıca...
Bir bakarsınız siz gitmişsiniz, o işler hiç belli olmaz.
E,
Vah diyorum ve
Öpüyorum sizi.
öpeceğim ben.
kayınvalideleri içeriye alıyorum. Buyurun kayınvalideler. Gelinizle vedalaşın şöyle şimdilik.
Hadi yavrum, seni görüyorum. Hadi başarılar.
Ve gelinler anlaşılmıştır.
Evet.
Yemek
Evet.
Evet.
anladık.
Evet.
Her şey yolunda. Malzemeler önünüzde. kırk dakika süre vereceğim. Bu kırk dakika süre içerisinde siz yemeğinizi yapacaksınız. İlk yirmi dakikasında artık yemeğin yarısını bitirmiş olacaksınız. kırk dakikanın sonunda yemek pişmiş olarak tezgahınızda olacak. Hazırsanız süreyi başlatıyorum.
Hazırız. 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 beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir. Süre başlasın.
Hanife Hanım, e, Rize'den gelmiştiniz değil mi?
Efendim canım, söyle. Evet, Rize'den geldim. Çünkü gelinim bir telefon etti bana, gece uçağa atlayarak geldim.
Geliniz burada mı oturuyor, İstanbul'da mı?
Evet, İstanbul'da oturuyor benim gelinim.
Kaç çocuğunuz var?
İki tane oğlum var.
Allah bağışlasın. Öbürü de evli mi?
İkisi de evli, bu küçük gelinim.
Ha, bu ufak gelini.
He, evet, bu küçük gelinim. Öbürü Rize'de oturuyor, büyük gelinim orada.
Ha. En çok bunu mu seviyordun, bunu aldın geldin?
Yok, bu kendi katıldı, bana etti telefon.
Ha, öbürü katılmadı.
Ha? Ben değil, o kendi katıldı gelinim. Onu telefon edince kıramam, kızım gibidir ve atladım geldim.
Ya ikisi birden katılsaydı yarışmaya kimin kimin için gelirdi?
Yine aynı yapardım. İkisi için sıraya koydum. Önce büyük sonra küçük.
E, şimdi küçük de olmuş, anladım.
Yani şimdi küçük oldu.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Öyle. Hepimizin için hayırlı.
Nasıl gelin güzel yemekler yapabiliyor mu?
Yapar.
Gelinim güzel yemek yapıyor.
Göreceğiz. Çok geliyorlar öyle güzel yapıyoruz diye de bir şey yapamadan gidenler çok oluyor.
Yok, yapar. Damak tadıma göre çok güzel yemek yapıyor benim gelinim.
Bulacağım diyorsunuz yani tabağını.
Kaç yıllık evli gelininiz?
Üç yıllık.
Yani tanıyorsunuz yemeğini.
Evet, tanıyorum, biliyorum.
Nerede, nasıl tanıyorsunuz? Geliniz burada, siz orada.
Ben sık sık gidip gelirim.
Hatice'cim o tapu nedir ya? Allah aşkınıza ya.
Ben o to- tapuyu hak ettim ve ben o kadar süredir buradayım diyorum diyorum.
Hak ettiğini düşünüyor musun hakikaten?
Sizin yani bir, bir kulağınızdan giriyor, bir yerden çıkıyor. Artık tapulandığının farkına varın. Gözünüze bir şeyleri sokmak gerekiyor ki öyle algılarınız, algılarınıza geçiyor bence.
Üç haftadır potadası nasıl?
Üç hafta değil dört hafta, unutmayalım.
Hatice. Ya her şeyi bileziğe bağladınız gittiniz ya. Her şey bilezik mi ya?
Canım benim, ben burada rekor kırdım, farkında mısın? Birazcık saygı duyun.
Canım o rekoru
Neyin rekorunu kırdın?
yetmiş beş puanla ben burada birinci oldum ve bütün kayınvalidelerin damak e, tadına uyduğu için bu puanı aldım.
senden önce ben...
Bence gelin de benden bir şeyler öğrenin diyorum. yetmiş beş diyorum. Hüsniye teyzeciğim gitmişsin bir kırtasiyeye yazmışsın kendi kafana göre tapu mapu. Tapuya gerek yok öyle gidip üç liraya beş liraya kırtasiyeden yapmama. Zaten asıl tapu benim.
Hüsniye teyze baktı, üç dört haftadır böyle potadan geri dönüyorsunuz. Baktınız böyle artık hani gidiş yolları gözüktü size. Biz dedi buranın tapusunu almış gibi gözükelim de yeni gelen olursa da gözü korksun dedi bence. Niye bu zamana kadar hiç tapu alıp koymadı oraya?
Yani şöyle bir şey var. Ee,
Tapuyu da yanlış koymuş bu arada. Sahte kraliçe olacaktı orası.
Aa.
Biraz genişlet.
Peki tamam konuş.
Biraz kitap okumuyorsun sanırım sen.
Aa yeter be. Aa.
Aa. Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Konuşturmuyorsun beni ya. Daha dur bir bismillah. Yeni geldin.
Evet.
Soru soruyorsun, bırak cevabını vereyim bari.
Ben konuş.
Sahtelikten giriyorsun, konuşmak için diyorsun. Ben burada bir iki aydır buradayım. İki aydır. Sen daha yeni geldin, bugün geldin.
Evet.
Seni de göreceğim. Biz buradan bir başa daha geldiği gibi gönderdik, haberin olsun.
Görürsün. Ben kendime güveniyorum. Ben iddialı olduğum için buraya geldim. Ben çevreme yemeklerimi gayet iyi hıs- ispatladım. Buraya da kendimi ispatlamaya geldim.
Biz çevreden bahsetmiyoruz. Çevreye kalsa zaten hiç konuşmayacağız. Burası bir yarışma. Burada evdeki gibi olmuyor.
Tamam. Evdeki gibi olmuyor olabilir. Ben biliyorum. Ben kendime güveniyorum. Yani burada ateş olsanız yumruk kadar yer yakarsınız kızlar.
Şuna bak ya.
Canım sen onun yemeklerini yap. Ondan sonra bize söyle.
Yemeğimi de yaparım. Size de çatır çatır cevabınızı veririm.
Nelerini gör, biz ne şefler gördük buradan. Bir hafta durmadı, geri gönderdik o şefleri. Heplerini taktılar, kendi mutfaklarını yarattılar. Ne oldu? Mutfaklarını da alıp gittiler.
Sen yarım yamalak yap, yaptığın yemekle hiç konuşma istersen.
Her yerde bana gelinim hizmet etmek zorundadır.
Tanıdım verdim, var mı bir diyeceğiniz? Lezzetli yapmış, buldum verdim, bu kadar.
Bak şuradaki hiç kimse benim gelinime buraya yüklenemez.
Her yarışmacı eğer böyle bir hata yaparsa üç puan kırılacak.
Fikrim değil ya, zikrim zikrim.
Ha fikrinle zikrin bir ise o zaman sen korkulması gereken bir kişisin.
Siz hala ben lezzete beş puan veriyorum diyorsunuz. Hadi canım yemem.
Emin olduğun zaman yemeğim kötü de olsa beşi bas.
Günün en yüksek puanı alan yarışmacısı.